Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir J yedi Pro yapacağız. Ekranı kırık. Buna yan sanayi, yani piyasada revize diye sattıkları ama gerçekte orijinal olmayan ekrandan takacağız. Müşteri pahalı bir ekran istemiyor. Şu an çünkü orijinali altı yüz lira. Cihaz ısındı zaten. Sökmek çok kolay. Neyse. Yok, bizde yok. Şu şekilde direkt kaldırabilirsiniz. Şurada bir kapak var. Kapağı şöyle alın. Şunu da çıkardık. Ekranı bu şekilde söktük. Şimdi şuraları arkadaşlar fırçalıyoruz. Hatta şu bantlar var. Bunları kaldırıyoruz. Çünkü yeni ekranda bu bantlar genelde geliyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi bunda var. İki kez bant olup da havaya kalkmaması için şu bantları söküyoruz.
Selamünaleyküm. Aleyküm. Abi hayırlı işler. Abi ya telefon hmm, şey var mı ya? Var. Var abi. Şöyle olacak ama yani, hmm, yani şey dikey yanaşık. Şöyle.
Ha şey kemere takmalı.
Aynen.
Yok abi onda.
Oğlum nereden bu hazır rahat ya?
Gezdim ama şurada var bir yer.
Aynen geleceğim değil mi? Tamam abi. Hayırlı işler. Ya işte cepte olmuyor ya. Taşınmıyor en azından bu şey.
Fırçalıyoruz arkadaşlar iyice. Şimdi elimizde şöyle bir Şimdi elimizde şöyle bir ekran var arkadaşlar. Bir orijinal, bir de yan sanayi ekran. Bu orijinal çıkma ama lekeli. Belki de bozulmuştur şimdiye kadar. Bakın orijinal ekranla yan sanayi arasındaki farklılıklar. Şimdi yan sanayide şurada bir entegre var arkadaşlar. Bunu revize diye satıyorlar. Bakın daha önce bir arkadaş revize ekranının öyle olmadığını söylemişti. Evet, revize normalde bu ekranın camı çatlar.
Lensi değiştirir. O şekilde satılması gereken, yani orijinal, içi orijinal dışı değişmiş olarak algılanması lazım. Ama öyle değil arkadaşım. Yani çoğu kişi öyle demesine rağmen öyle bir şey yok. Bunu Tahtakale'de revize diye satıyorlar kardeşim. Bu ekran orijinal değil. Dış camı da değişmiş değil. Bu bildiğin yan sanayi. Flexinden belli zaten. Bakın burada bir çip yok. Bunda bir çip var. Bu yan sanayi. Bu orijinal. Hatta bu bile orijinale çok yakın bir ürün. Yani tam olarak orijinal değil. Çok yakın bir ürün. Orijinal diye bunu satıyorlar. Ama kaliteli bir ürün. En azından bundan daha iyi. Şimdi şunun bir görüntüsüne bakalım. Var mı? Bakın görüntüsü gitmiş bunun komple. Bunda bir görüntü vardı ama artık iyice kararmış. Bir yerine reset atlayayım. Maalesef hiçbir şekilde görüntüsü yok. Bakın ışık yanıyor sadece. Görüntüsü gelseydi test edecektik. Yan sanayiye bakalım. Yani revize diye sattıkları ekranı. Direkt görüntü geldi zaten. Ne gibi farklılıklar var? Ee, şu gibi farklılıklar var arkadaşlar. Bunun görüntü kalitesi biraz da bir tık daha düşük olacaktır orijinale göre. Sonuçta orijinal değil. Bunu revize diye satıyorlar bakın. Aldanmayın. Revizenin aslında orijinalden sökülüp yapılan ekran olması lazım. Yeniden revize, yani yeniden yapılmış olması lazım ama değil maalesef arkadaşlar. Bunu revize diye satıyorlar. Orijinali çıkma diye satıyorlar. Tabi bulabilirseniz. J yedi Pro'nun orijinalinin çıkması bulunacağını sanmıyorum. Çünkü zaten hatalı bir ekran. Sürekli bozuluyor. Ekranımız çalışıyor. Şöyle yapalım. Bakın biraz renk, ışık tonu kötüdür. Yani orijinale göre biraz daha sönüktür. Belli eder zaten görüntü kalitesi. Kapatalım. Şifreden dolayı kapanmıyor. Bir yandan da ekran değişimi yapıyoruz. Şöyle bantları açıyorsunuz. Bakın direkt şu kağıdı kalkacağına arka fonu kalktı hatta. Şimdi ben şuralar yapışkansa sökmüyorum. Yapışkan değilse söküyorum. Bazılarında buralar yapışkan oluyor arkadaşlar. Öyle bir durumda sökmüyorum. Çünkü kasaya yapışıyor ekran. Daha sonra herhangi bir aksilik olduğunda sökülmüyor. Burası yapışkan değilse bu şekilde söküyorum arkadaşlar.
Her zamanki gibi biz yapıştırıcımızı kullanacağız. Onda bant olduğuna inanmayın, aldanmayın. Hele hele yan sanayi bir ekrana. Ben yapıştırıcımı sıkacağım. Şu kenarlara ince bir şekilde geçiyorsunuz. Şöyle dik tutup çekerseniz daha kolay olur. Orada bir kenar var ama çok ince bir kenar arkadaşlar. O yüzden yan çevirip çekmek daha kolay oluyor. Şu şekilde. Burayı da aynı şekilde. Yapıştırıcımızı kapatalım. J yedi Pro'nun ekran değişimi basit. Önden doğru söktük, kaldırdık. Soketi takalım. Kapağını da takalım. Bakın bu kapak hayat kurtarıyor arkadaşlar. Yani bunu takmayan arkadaşlara söylüyorum, mutlaka takın. Bu telefon yere düştüğünde bu soket çıkabiliyor. Sonra insanlar ekran kırıldı zannediyor. Halbuki bu soket kırılıyor. Siz de sökerken ekran kırık nasılsa diye ekranı komple kırıyorsunuz. Halbuki soket çıkmış oluyor. Benim defalarca başıma geldi. Bu şekilde. Şimdi taktık, görüntü vermiyor. Cihaz ekran e, açıkken takıldığı için görüntü vermiyor. Cihaz kapanmıyor. Bataryası da çıkmıyor biliyorsunuz. Şu şekilde reset atıyorsunuz. Tüm tuşlara basılı tutun. Bekleyin. Tekrar kaldırıp tekrar bastığınızda gördüğünüz gibi reset atacaktır arkadaşlar. Bunları atabiliriz. Bunlarla işimiz kalmadı. Lastiklerimizi yine her zamanki gibi atacağız. Ekranın yapışması için. Ekran hemen çıkmasın arkadaşlar. Bunları ben müşteriye verdiğimde en az bir saat çıkarmamasını istiyorum.
Neden yan sanayi taktım derseniz arkadaşlar, şu an bu yan sanayi ekran bile üç yüz otuz lira. Benim e, nezdimdeki fiyatı. Şu an gelişi bile iki yüz seksen lira. Tabi Tahtakale'de daha ucuzdur. Tahtakale'deki fiyatı iki yüz altmış lira bandındadır. E, üç yüze takılabilir o zaman o durumda. Ama ben maalesef Tahtakale'de değilim. Şehir dışında farklı bir yerdeyim. Şu anki buradaki toptancıdaki fiyatı iki yüz seksen lira, iki yüz doksan lira. üç yüz otuz liraya taktım. E, maliyeti bu. Yaptığımız fiyat bu. Sonuçta burası bir kira. on lira yirmi lira karla ekran takamam. Şarjı bitti. Şarja takacağız. Diğer ekranımız görüntü verseydi iki ekran arasındaki kalite farkını göstermek istiyorum. Daha sonra yaparız o testimizi. Mutlaka gelecektir. İki ekran arasındaki şimdi iki ekran arasındaki kalite renk farkını göstermek istiyorum bir ara. Müsait bir zaman iki ekran alırız. Testini yaparız. Gösteririz. İşlemi bu kadardı. Gösterdiğim gibi bakın bu orijinal diye satılan bir ekran. Bunu ben daha önce takmadım. Daha önce değişmiş.
Ne kadardı bunlar?
Şurada bir çip yok. Ekran orijinal. Bunda bir çip vardı gördüğünüz gibi. Hani bunu aratıyor mu? Aratmıyor ama sonuçta bir yan sanayi orijinal arasındaki farklılık her şekilde renk kalitesi olsun, dokunmatik hissi olsun belli ediyor.
Bir bu telefonların arkasına yapışıyor. Durması için.
Hatta şöyle bir fark vardır arkadaşlar.
Silip üstü diyorlar buna.
Şöyle göstereyim en basitinden. Ben telefonumu toptan, e, tamirciye verdim. Orijinal mi taktı, yan sanayi mi taktı, nereden bileyim derseniz, orijinal kendi ekranınızı istersiniz. Yan sanayi de alırsınız. En basit anlama yöntemlerinden biri şudur arkadaşlar. Yan yana koyarsınız, hizalarsınız. Milim, şöyle dikkatli bakılır mı oradan gözükür mü bilmiyorum ama milim şu
Yok yok. Kısa olur.
revize ekran milim bile olsa, bir cımbız ucu kadar bile olsa
Bunlar ne kadar?
kısadır orijinal ekrana göre. Genelde kısa olur.
Şunu alabilirim.
Hatta bazıları nereden baksanız bir parmak kısalığında oluyor arkadaşlar. Çok çok kötü olanlar. Kimisi de bir cımbız ucu kadar. Şu cımbızın arkası kalınlığı kadar en azından bir farklılık oluyor. Bunda da mesela bakın şunun çizgisi burada. Bunun çizgisi burada. Yani tam bir cımbızın arkası kadar farklılık var. Boy farkı var. Biraz daha kısa. Aynı şekilde de üstten vardır. Üstten de aynı şekilde bakılabilir. Şimdi şöyle yan yana koyarsak Yine aynı şekilde şurada bir cımbız sırtı kadar siyah alanı, yani şuradan bahsediyorum. Şöyle daha iyi görebilirsiniz. Şu siyahlık şu kadar daha aşağıda arkadaşlar. Yani yan sanayi olduğunu belli ediyor. Renk kalitesi de belli ediyor ve bir cımbız kadar kısa. Çok az bir milim fark var. O şekilde de anlayabilirsiniz. Mesela şöyle göstereyim. Evet. Az önceki ekranla şu. Mesela bu tam orijinal ekran arkadaşlar. Bu az önce dediğimiz ekrandı. Orijinale yakın bir ekran bakarsanız. Bu bile tam olarak orijinal değil. Renk tonuna bakarsanız flexi biraz daha koyu. Bu biraz daha açık. Arka brandanın bile renk tonu farklı, biraz daha griye dönük şu kenarlar. Bunun arkasında sünger olduğu için siyah. Bu gerçek orijinal. Üzerinden söktüğümüz az önce. Karıştırdım, kusura bakmayın. Bu da benim daha önce müşteriden söktüğüm orijinale yakın bir ekran. Ama yine bu bile orijinal değil arkadaşlar. Bunu bile orijinal diye satıyorlar. Ama bu bile orijinal değil. Kalitesi iyi ama ne derseniz deyin. Bakın şu naylonumsu bir malzeme. Öyle kağıt gibi. Ama bu arkasındaki birebir alüminyum bir malzeme arkadaşlar. Bakın bu kağıt gibi biraz daha. Baloncuk alınıyor resmen. Arkasındaki şeyin farkını anlarsınız. Şu gördüğünüz bildiğiniz kağıt gibi baloncuğu var. Ama şu bildiğiniz alüminyum arkadaşlar. Belli yani. Kalitesinden bile belli. Bu şekilde J yedi Pro ekran değişimini de yaptık. Beğenenler like atabilir, yorum yapabilir. Herkese iyi çalışmalar.